Merhaba arkadaşlar, Mısır ordusunun Türkiye'ye gözdağı vermek için Libya sınırında büyük bir tatbikata giriştiğini bildiriyor. Tatbikata Mısır ordusuna ait hava ve deniz kuvvetleri de katılıyor. Türkiye'nin sahaya inmesiyle darmadağın olan ve ateşkes çağrısı yapan savaş ağası General Halife Hafter'in en büyük destekçilerinden Mısır, Libya sınırında ateşle oynuyor. Mısır ordusu, Türkiye ve desteklediği meşru yönetime gözdağı vermek için Libya sınırında büyük bir tatbikata girişti. Tatbikata orduya ait hava ve deniz kuvvetleri de katılıyor. Mısır'da iktidarı darbeyle ele geçiren Abdülfettah Sisi, geçtiğimiz haftalarda Sörde'nin kırmızı çizgi olduğunu söyleyip Libya'ya askeri müdahale sinyali vermişti. Uluslararası televizyon Al Jazeera, Haziran ayı sonunda savaş ağası Hafter ve müttefiklerinin planını dünyaya duyurmuştu. Al Jazeera'ya bilgi veren Güneydoğu'daki Küfrah kentinden yerel kaynaklar, yabancı paralı askerleri taşıyan konvoyların pazar günü Ecdebiye kentine ilerlediğini bildiriyor. Hafter milislerinin yayınladığı videoda, Bingazi ve Sörte arasındaki kente binlerce yabancı paralı askerlerin konuşlandırıldığı görülüyor. Al Jazeera, yabancı askerler arasında Sudan ve Çad'dan gelenlerin yanı sıra 3000'den fazla Rus Wagner grubu üyesinin de olduğunu aktarıyor. Bingazi, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya ve Fransa'nın desteklediği savaş ağası Hafter'in merkezi konumunda. Sörte ile aralarında 570 kilometre mesafe var. ABD'nin başkenti Washington'da bulunan düşünce kuruluşu CSIS, Center for Strategic and International Studies, Hafter'i destekleyen Rusya'nın Kuzey Afrika ülkesinde genişleyen askeri izlerini analiz etti. ABD ordusunun Afrika Kuvvetleri Komutanlığı, AFRICOM, Rusya'nın Libya'daki El Kafra ve El Kadim üslerine gönderdiği savaş uçaklarının fotoğraflarını yayınladı. Söz konusu üslere konuşlanan 14 jet arasında Su-24 saldırı, MiG-29 avcı ve Su-35 önleme savaş uçağı da var. Paralı askerler Wagner grubunu çok önceden Libya'ya yerleştiren Moskova yönetimi, 2017'den bu yana Hafter milislerine eğitim, danışmanlık ve ekipman desteği sağlıyor. 2020'nin başlarında Libya'daki Rus paralı askerlerin sayısı 1200'e çıktı. CSIS uzmanları, El Kafra hava üssünde 6 Haziran'da çekilen fotoğraf öncesinde Mayıs ortasında hareketliliğin başladığını, üssün kuzeyine konuşlandırılan Pantsir S-1 hava savunma sistemlerinin çoğunun Türk insansız hava araçları tarafından imha edildiğini hatırlatıyor. Hava üssünde yeni silahlar, araçlar, çadırlar ve MiG-29'lar için inşa edilen hangarlar dikkat çekiyor. 19 Mayıs tarihinde yine Kafra'dan alınan bir başka uydu görüntüsünde, pistten hangara çekilen bir MiG-29 var. Analistler, MiG-29 ve Su-24 savaş uçaklarının gelmesinden günler sonra Hafter milisleri ve Rus paralı askerlerin Türkiye destekli Libya ordusu tarafından Trablus çevresinden çekilmeye zorlandığını aktarıyor. Stratejik Beni Velid kentindeki Rus paralı askerler ve ağır silahları 25 Mayıs tarihinde Trablus'a 180 kilometre mesafedeki Kafra hava üssüne gitmek için yola çıktı.
Kafra'dan 28 Mayıs'ta alınan uydu fotoğrafı, taşınan ağır silahlar ve topları net şekilde gösteriyor. Yine aynı gün çekilen bir başka kare, Türk SİHA'larından kurtarılabilen Pantsir S-1 hava savunma sistemleri ve birçok aracın Kafra'da konuşlandığını ortaya koydu. 8 Haziran tarihine gelindiğinde ise, Kafra hava üssünde kalkışa hazırlanan bir Su-24 jeti göze çarpıyor. CSIS analistleri, Kafra'dan gelen görüntülerin Rusya'nın Kuzey Afrika ve Akdeniz'deki yeni stratejik tutunma zeminini gösterdiğini belirtiyor. Peki son aylarda Libya'da dengeler nasıl değişti? New York Times, Mayıs ayında yayınladığı bir haberde, Türkiye destekli güçlerin Libya'da elde ettiği zaferlerin General Halife Hafter'in planlarına büyük darbe vurduğunu bildirmişti. Haberde, söz konusu zaferlerin Türkiye'nin Libya'da mücadele eden yabancı ülkeler arasında belirleyici bir güç olarak yerini alışına işaret ettiği vurgulanmıştı. Haberde ayrıca Hafter güçlerinin eline yeni ulaşan Rus hava savunma sistemlerinin SİHA'larla yok edildiği kaydedilmişti. NYT'nin haberi şöyle devam ediyordu: zaferler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ocak'ta asker ve SİHA'lar göndermesine kadar, zayıf ve Hafter güçleri tarafından etrafı sarılmış görünen Birleşmiş Milletler destekli Trablus hükümetinin kaderini çarpıcı bir şekilde değiştirdi. Bu, Türkiye'nin 100 yıldan uzun süre önce Osmanlı İmparatorluğu'nun sona ermesinden bu yana, petrol zengini Kuzey Afrika ülkesine yaptığı en güçlü müdahaleydi. Düşünce kuruluşu Avrupa Dış İlişkiler Konseyi'nin bir briefinginin "Artık Türkiye'nin Libya'sı oldu" başlığını taşıdığını söyleyen New York Times, Hafter'in bir yıldan uzun süre önce Trablus'u ele geçirmek için saldırı başlattığını ve aralarında Rusya'nın da bulunduğu destekçilerini Libya'nın geleceğinde önemli bir rol oynama konumu sağladığını vurguladı.